Hacer annemiz İbrahim Aleyhisselam tarafından küçük İsmail'le Safa ile Merve arasında sönmüş bir volkanik bölgesi olan bir kurak bir toprak parçasına bırakılınca ki o zaman henüz Mekke yok, Kabe belli değil, sadece kupkuru bir toprak parçası. Suları bitti. Yalnız başına bir kadın, bir kadının yaşayabileceği en ağır imtihan da evladının gözünün önünde eriyip yok olup gitmesidir. Suları bitti. Anne çocuğunun helak olacağı endişesiyle bir Safa tepesinin üzerine çıktı, bir Merve tepesinin üzerine çıktı. Kendisine yardım edebilecek bir hareket, bir can, bir canlılık emaresi arıyordu ama göremedi. Ben kıymetli annelere, kıymetli babalara seslenirken kendim de onların içerisinde olmak üzere diyorum ki, bugün Hacer annemizin Safa ile Merve arasında yedi defa gidiş gelişindeki İsmail'ine endişe duyduğundan dolayı yalvarışından, yakarışından daha çok, daha fazla endişe duymamız gereken çocuklarımız var. Çünkü Hacer ve İbrahim Aleyhisselam'ın küçük oğlu İsmail susuzluktan çölde kavrulsa ölseydi elbette cennete uçardı. Ama bizim ihmal ettiğimiz, sahip çıkmadığımız, elinden tutmadığımız çocuklarımız hasbelkader bir kör ideolojik batağa saplanıp ölürse nereye giderler? Uyuşturucu tuzaklarına düşer giderse nereye giderler? Fuhuş bataklıkların içerisinde kaybolursa nereye giderler? İmansız, İslamsız ve irfansız kalıp büyürlerse nereye giderler? Kıymetli kardeşlerim, evlatlarımız Rabbimizin bize en büyük ve en önemli emanetleridir. Evlatlarımıza, çocuklarımıza sahip çıkalım imanla, İslam'la ve Kur'an'la.